Çık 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 önümden çık. Gene bak. Aha Gökhan abi. Bak gene niza. Her gün niza. Her gün niza.
Önce EDS ve trafik kontrolünün çok olması lazım burada. Yani başka da yani düşüncem yok yani o konuda.
2 gün önce yine bir kaza oldu. Bayram arefesi yine bir kaza oldu. 2 gün, üçüncü gün sürmüyor yani. 2 güne bir kaza oluyor burada. O gün altı araba birbirine girdi burada. Yani sürekli kaza oluyor burada.